TEKKAL Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün beşinci sınıflar için bir yazılı hazırlığı hazırladık. Evet, beşinci sınıf matematik birinci dönem ikinci yazılısı. Bu yazılıyı hazırlarken beş I sınıfının, yani beş I sınıfının öğrencilerine sevgilerimizi yollayacağız ve oradaki öğrencilerimizin isimlerini kullanacağız. Bazılarını kullanamadık çünkü çok sorumuz yoktu. Şimdi hemen yazılı hazırlığa başlayalım. beş I sınıfının öğrencilerine videomuzun sonunda selam söyleyeceğiz tekrar. Şimdi ilk sorumuz milyonlar bölü on iki, binler bölü sekiz, birler bölü dokuz yüz yetmiş beş. Bu sayıyı yazınız ve kaç basamaklı olduğunu belirtiniz. Bakın, bölük demek üçerli sayılar demektir. Önce herhangi bir örnek verelim. dört milyon beş yüz on dokuz bin yirmi yedi. Bakın şu sıfır yirmi yedi en sağdaki üçlü gruba birler bölüğü diyoruz. Hemen onun solundaki üçlü ya da ikili de olabilir bu. Çünkü bölüklerde en fazla üç rakam olur. En fazla üç, en az da bir rakam olmalıdır. Burası binler bölüğü. Burası da milyonlar bölüğü. O zaman sayımız ne oluyor? Bakın dört milyon beş yüz on dokuz bin yirmi yedi. Evet, üçer üçer ayırıyoruz. üçten az da olabilir. iki ya da bir de olabilir bölükte. Şimdi sayımızın milyonlar bölüğünde ne varmış bakın? on iki. Hemen yazıyorum. Milyonlar bölüğünün buradaki sayı örneğimize uygun olarak yazalım. Milyonlar bölüğünde on iki var. O zaman milyonlar bölüğümüz on iki. Binler bölüğünde sekiz varmış. Bakın sadece bir rakam var. sekiz. Binler bölüğünde sadece sekiz varsa bu sıfır sıfır sekiz şeklinde yazılır. Ve birler bölüğünde de dokuz yüz yetmiş beş varmış. Zaten en fazla üç rakam olur. dokuz yüz yetmiş beş. Evet, sayımızı okursak on iki milyon, milyonlar bölüğü, binler bölüğünde sekiz, sekiz bin, on iki milyon sekiz bin ve birler bölüğünde dokuz yüz yetmiş beş. Sayımız on iki milyon sekiz bin dokuz yüz yetmiş beş olur. Kaç basamaklı dediği için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz basamaklı olduğunu hemen anlıyoruz. Evet, beş I sınıfından Ömer. Bu soruyu umarım yazılıda çıkarsa buna benzer bir soruyu yaparsın. Şimdi ikinci sorudayız. Elif Naz tanesi kırk beş lira olan kalemden dört tane. Esila tanesi elli dört lira olan kalemden beş tane. Yağız tanesi yedi lira olan silgiden yirmi beş tane alıyor. Üçünün harcadığı toplam para toplam kaç liradır? Evet, beş I sınıfına tekrar sevgiler. Nerede? Şaşo.
Evet. kırk beş lira olan kalemden dört tane aldıysa kırk beş lirayla ne yapmamız lazım? dördü çarpmamız lazım. Hemen kırk beş çarpı dört diyoruz. Elif Naz'ın harcadığı parayı buluyoruz. dört kere beş yirmi, iki elde. dört kere dört on altı, iki de elde on sekiz. Demek ki Elif Naz yüz seksen T L. Esila'ya geldik. elli dört lira olan kalemden beş tane. Hemen elli dört çarpı beş diyoruz. Çarpmamızı yapıyoruz. beş kere dört yirmi, iki elde. beş kere beş yirmi beş, iki de elde yirmi yedi. iki yüz yetmiş T L'de Esila. En son Yağız tanesi yedi lira olan silgiden yirmi beş tane alıyor. Burada da çarpacağız. yirmi beş tane çarpı yedi lira. Çarpıyoruz. yedi kere beş otuz beş. üç elde, unutmuyoruz eldeleri. yedi kere iki on dört. üç de elde on yedi. yüz yetmiş beş T L'de Yağız ödüyor. Üçünün toplam ödediği parayı, harcadığı parayı bulalım. Hemen iki yüz yetmişin altına toplayalım. yüz seksen ve yüz yetmiş beşi böyle alt alta yazalım. Basamaklar aynı hizaya gelecek. Topluyoruz beş. Topluyoruz yedi, sekiz, on beş. yedi daha yirmi iki. yirmi ikinin ikisi gene elde var iki. ikiyi buna veriyorum dört, beş, altı. Demek ki üçünün harcadığı toplam para altı yüz yirmi beş liraymış. Geçiyorum üçüncü soruma. Esma beş bin yüz otuz yediyi, Göktuğ dört bin üç yüz altmış sekizi, Maysa iki bin beş yüz yirmi sekizi, Aymira bin dokuz yüz seksen biri en yakın yüzlüğe yuvarlıyorlar. Bakın yüzlüğe yuvarlayacaklar. Buldukları sayıların rakamları toplamı en fazla olan kimdir? Şimdi yüzlüğe yuvarlayacağımız zaman Esma'dan başlayalım. Bakın beş bin yüz otuz yedi. Önce bunun yüzler basamağında ne var bakıyoruz. bir var. Yüzler basamağını yuvarlarken yüzler basamağından sonraki rakam, yani burada üçe bakarız. Eğer yüzler basamağını yuvarlarken yüzler basamağından sonraki rakam yani üç beşten küçükse, yani sıfır, bir, iki, üç veya dört ise sayımızın yüzler basamağı aynen kalır. Artma ve eksilme olmaz. Yani bir aynen kalacak. Ve yüzler basamağından sonra gelen bütün rakamlar ne olacak? sıfır olacak. Yani sayımız beş bin yüz otuz yedi yuvarlarsak beş bin yüz olacak. Şimdi aynı şeyi Göktuğ için yapalım. dört bin üç yüz altmış sekiz. Yüzler basamağında ne var? üç var. Yüzler basamağından sonra gelen rakama bakıyoruz. Yani altıya. beşten küçük değil. beşten küçük değilse, yani beş, altı, yedi, sekiz, dokuzdan biri ise bu sefer de yüzler basamağımız bir artırılıyor. Yani dört bin dört yüze çıkıyor ve şu rakamlar yine ne oluyor? sıfır oluyor. Cevabımız dört bin dört yüz. Şimdi Maysa'ya geliyoruz. Maysa iki bin beş yüz yirmi sekizdi. Bunun yüzler basamağında beş yüz var. Yüzlerden sonra gelen rakam iki beşten küçük olduğu için tekrar bu sayımız da aynısı gibi kalıyor. Yani iki bin beş yüz olarak yuvarlanmış oluyor. En son Aymira'ya geliyoruz. bin dokuz yüz seksen bir. Bu sefer ne yapıyoruz? Yüzler basamağından sonra gelen rakam yani sekize bakıyoruz. sekiz beşten büyük olduğu için yüzler basamağını bir artırıyoruz. Yüzler basamağında dokuz olduğu için yüzler basamağı bir artarsa bin dokuz yüzün bir üstü olan yüzler basamağı iki bin oluyor. Evet, neden? Çünkü dokuz yüzden sonra gelen basamak ne yapıyor? Bir artırılınca bir üst, bir üste geçiyor. Yani iki bine ulaşıyor. Burada özel bir durum var tabii ki. Neden? Çünkü bunu bir artırdığımız zaman sanki elde varmış gibi bunu bir artırıyoruz. Ve cevap iki bin oluyor. En fazla olan rakamları toplamı. Şimdi bakıyoruz. Bunun rakamları toplamı altı. Bunun rakamları toplamı sekiz. Bunun rakamları toplamı yedi. Bunun rakamları toplamı iki. En fazla olan kimdir dedi. En fazla olan dört bin üç yüz altmış sekiz olan yani şu kimdi? Göktuğ. Evet, en fazla olan Göktuğ'muş. Evet, devam edelim. Geldik dördüncü sorumuza. Eymen Kayseri'nin Ankara'ya uzaklığının üç yüz yirmi sekiz bin beş yüz yetmiş üç metre olduğunu söylüyor. Buna göre söylediği sayının binler basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır? Şimdi Eymen'in söylediği rakam sayıyı bir yazalım isterseniz. Ne demiş? üç yüz yirmi sekiz bin, bakın bin demiş ve üç yüz yirmi sekiz demiş. Demek ki sayımız üç yüz yirmi sekiz bin beş yüz yetmiş üç. beş yüz yetmiş üç. Şurası da bölükleri ayırmak için minik bir nokta olsun. Sayımızın hangi basamağını soruyor? Binler basamağını soruyor. Hemen bakıyoruz. Birler, onlar, yüzler, binler. Binlerde ne var? sekiz. Peki ben bunun neyini soruyorum? Basamak değeri. Basamağın bulunduğu yerdeki rakam sekiz. Basamağın adı binler basamağı, yani sekiz kere bin. Cevabımız sekiz bin olarak bulunmuş oluyor basamak değeri. Evet, geldik beşinci sorumuza. Beşinci sorumuzda verilenlere göre Berra yıldızı, Berru ise üçgeni doğru olarak buluyorlar. Belinay ise üçgen ile yıldızı toplayınca sonucu kaç bulmalıdır? Evet. Buraya bir I koyalım. beş i'nin i'sı. Şimdi yüz yetmiş ikiden yüz elli dördü çıkarınca ne yapıyoruz? Yıldızı buluyoruz. Hemen üzerinde çıkaralım. ikiden dört çıkmaz. Komşuya gittik. Buraya verdik bir eldeyi. on iki. on ikiden dört çıktı. sekiz. Burada bir elde verdiğimiz için altı kaldı. altıdan beş çıktı. bir. Burası da zaten birden bir çıktı. sıfır. Yazmaya gerek yok. Yıldız on sekizmiş. Evet, yıldızımız on sekiz.
Şimdi geliyoruz, yıldız on sekiz bulduysak o zaman buraya bir on sekiz yazmamız lazım. Yazalım. on sekiz ile on üçü çarpıyoruz ve üçgeni buluyoruz. Hemen çarpalım. üç kere sekiz yirmi dört, iki elde, üç kere bir üç, iki de elde beş. bir kere sekiz sekiz, bir kere bir bir. Topluyoruz. dört, on üç, bir elde iki. Ve üçgende ne bulduk? iki yüz otuz dört. Şöyle üçgen eşittir iki yüz otuz dört. Bu ikisini toplamak istiyormuş Belinay. Topluyormuş daha doğrusu. iki yüz otuz dört ile de on sekizi topluyorum. Basamakları alt alta hizalı yazmam lazım. Birlerin altına birler, yoksa toplama yapamam. Hatalı olur. dört, sekiz daha on iki. Bir elde üç, bir daha dört. Bir de elde beş. ikiyi de aşağı indim. Cevabımız demek ki Belinay cevabı iki yüz elli iki buluyormuş. Evet. Bu da dört işlemle ilgili bir soruydu. Şimdi geldik altıncı sorumuza. altıncı sorumuzda doğruların aralarında oluşan açılar. Doğruların birbirleriyle değişik şekillerde kesişmeleriyle oluşan açılar. Şimdi bakıyoruz sorumuza. D E F doğruları K noktasında kesişiyormuş verilenlere göre. Evet, Çınar Arda D K C açısının değerini bulacak. Hemen bakıyoruz. Buralarda öncelikle şunu söyleyelim. Ters açılar oluşur. Hangi noktada kesiştiler? K noktasında. Köşe noktaları K noktası olan açılarda bakın seksen beş, önce açıları bulalım isterseniz sizinle. seksen beşin ters açısı şurası. Burası da seksen beş olur. Neden? Ters açıdan dolayı. Devam edelim. otuz beş, sarıyla gösterdiğimiz otuz beş derece. Bunun ters açısı burası olur. Burası da otuz beş derece olur. Çünkü ters açılar birbirine eşittir. Ters açılar nasıl oluşur? Şöyle bir çarpı gibi koyduğunuz zaman sağa bakanla sola bakan açılar ters açıdır. Aynı zamanda yukarı doğru bakan açıyla da aşağı doğru bakan açı ters açıdır ve eşittir. Ters açılar eşit olur. Sonra devam ediyoruz. Bakın şurada da D doğrusu dümdüz gitmiş. D doğrusunun üzerinde oluşan şu açı, yani şu açı yüz seksen derece olmalı. Zaten burada bir seksen beşim var. Bir de otuz beşim var. O zaman ortaya gelen şu açının ve otuz beş ile seksen beşin toplamının yüz seksen etmesi lazım. otuz beş ile seksen beşi topluyorum. on, bir elde on iki, yüz yirmi. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkarıyorum. Bunlar derece tabii. Ve altmış derece olarak şuradaki açıyı buluyorum. Buraya da altmış derece yazalım şöyle. Şu renkle yazalım. altmış derece. Dolayısıyla şimdi verilen açıları bulalım. Çınar Arda neyi bulacak? D K C. D K C'ye bakıyorum. D nerede? D burada. D. Bak izliyorum açıyı. D, K ve C. Bak D'den K'ya geliyorum. K'dan C'ye geliyorum. Yani bana burayı soruyor. Demek ki Çınar Arca'nın bulması gereken açı seksen beş dereceymiş. Şimdi Süleyman'ın bulması gereken açıya bakıyorum. A K B açısı demiş. A nerede? Burada. A'dan başlıyorum. Bu sefer farklı bir renk. Heh, A'dan başlıyorum. A K, oradan da B. Yani şurayı soruyor. Demek ki burası da Süleyman'ın bulması gereken açı da altmış dereceymiş. Son olarak da Harun'un bulması gereken açı F K E. Hemen F'ye bakıyorum. F burada. K'ya gidiyorum. F K. Sonra da E'ye gidiyorum. F K E. Yani bana nereyi soruyor? Burayı soruyor. Yani otuz beş derece. Evet. Böylece bu soruyu da çözmüş olduk. Geldik son sorumuza. Son sorumuzda da bir çokgen var. Çokgen A B C D E F G çokgeni. Yandaki çokgende Elif Su ne yapıyormuş Elif Su? A ve C'yi, Leyla G ve D'yi birleştiren birer doğru parçaları çizerlerse hangi çokgenler oluşur? Yani burada hangi çokgenler oluşur derken çokgenler kaçgendir? Adları nelerdir? Bunları olabilir. Şimdi çizelim. Elif Su A ve C'yi birleştiriyormuş. Hemen Elif Su'yu A ve C'yi birleştirelim. Şöyle A ile C'yi birleştiren bir ne çizelim? Doğru parçası. Başı sonu belli olan noktalar kümesine ne diyorduk? Doğru parçası diyorduk. Evet, burası A ve C. Elif Su'nunki tamam. Şimdi geldik Leyla'nınkine. Leyla da G ve D'yi birleştiriyor. G ve D de şurası. G ile D'yi birleştiren doğru parçasını çiziyoruz. Evet, o da bu oldu. Bu durumda ne oldu bakın? Leyla ve Elif Su'nun çizdiği şurada bir bakın. Şurada bir ne oluştu? A B C üçgeni oluştu. Evet, A B C bir üçgen oldu. Sonra alt tarafa geçiyoruz. Leyla G ve D'yi birleştirmişti. Şurası, içini boyayalım, şöyle gösterelim. Burası da ne oldu? G F E D. Bunda G F E D. Bu da ne oldu? bir, bir, iki, üç, dörtgen oldu. Bakın. Dörtgen, dikkat edin. Dikdörtgen değil. Dörtgen. Yani dört kenarı olan bir çokgen. Ve bir de ne oluştu şurada bakın. Arada sarıyla boyadığım, onu da sarıyla gösteriyorum. Bir daha şöyle yapalım. Heh, şöyle güzel güzel. Bu da ne oldu bakın. G D C A. G D C A. Evet, bu da bir dörtgen oldu.
Peki benim başlangıçtaki çokgenim neydi? A, B, C, D, E, F, G. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. O da ne oldu? Yedigen oldu. Başlangıçtaki şekil. Evet, değişik farklı birleştirmelerle farklı çokgenler elde edebiliriz. Cevabımız bu şekilde. Evet, beş yıl sınıfına sevgiler. Bakın onların adlarını şöyle yazmıştım. Bazılarını unutmuş olabilirim. Evet, beş I'dan Elif Naz, Gülsena, Esila, Esma, Göktuğ, Yağız, Elif Su, Ömer, Belinay, Eymen, Elif, Orkun, Leyla, Kerem. Evet, yazmadıklarımız da var. Hiranur, Emir, Berru, Harun, Zümra, Aymira, Mehmet, Süleyman, Maysa, Çınar Eymen, Çınar, Çınar Arda, Fatma Miray, Berra. Evet, hepsine sevgiler. Sınavda ve her türlü derste hepsinde başarılar. Umarım istedikleri notları alırlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.